Flaşı sırf yakın şeyler için. Yapacağız zaten.
Oradan daha fazla.
Şu ateşi yak, bak, bak ben görüyorum, bak Daniel bak.
Çok gösteremiyorum. Bir de kamera titriyordu. Çok fena yanıyor burası şu anda. İnşallah durdurabilirler. Baksanıza. Ben burayı şey sandım, ağaç falan sandım. Bir 5 dakikada bu kadar oldu ha. 5 dakika, sadece 5 dakika.